Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü gündemimizde arkadaşlar kuşların hastalıkları, sorunları, böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Metin abi, Cumhur abi, abimiz. Ondan sonra ilaçları tanıtacağız. İlaçların ne işe yaradığını Cumhur abimiz anlatacak. Metin abi burada. Öncelikle onlar kullandığı için, Cumhur abimiz bildiği için biraz bilgi ondan alacağız. Evet Metin abi, Cumhur abi.
Sevgili kardeşler, şimdi Nail kardeşimiz gelmiş. Bu üç ilacı da arkadaşlarımız da kullandı zaten. Devamlı da kullanıyorlar. Bunlar anladığım kadarıyla merdiven altı çakma ilaçlar değil. Piyasada biliyorsunuz hayvan sağlığı için yüzlerce insan var. Ben en iyisini satıyorum diyen. Ama Nail kardeşimiz bu işin hemen hemen Ankara distribütörlüğünü yapacak inşallah, ciddi bir dağıtımını. Ya bu konuda da bizden de bir destek istedi. Biz de siz sevgili kardeşlerimize dilimizin döndüğünce, aklımızın erdiğince, şimdi kulaktan dolma lanetayın şekilde değil de biraz daha işte burada yavru için, eke için, kırılmalar için özel ilaçlar var. Hani bu konuda da tavsiye ederim kullanmanızı. Ama bu işte en uzman hasbelkader Cumhur kardeşimiz. Buyur Cumhur abi sen.
Arkadaşlar yani hepimiz yani kuştan çok kuşun sağlığıyla ilgili çok sıkıntı yaşıyoruz. Aha yani benim gerçekten burada emek verdiğim yani 12-13 senedir beslediğim kuşlarım var. Altından yavru alamıyorum. Niye alamıyorum ben bunu? Sağlıklı kuş. Fakat niye alamıyorum? Veya kaldırıyorum kuşlarım 10 dakika, 15 dakika, 20 dakikada havada kalıyor. Niye kalıyor? Bakıyorum ama sağlıklı. Ama sadece gözle bakmakla yetmiyor arkadaşlar. Kuşlarımıza gerekli olan şeyleri yapmamız, vermemiz gerekiyor. Ha yıllarca biz bunu yaptık. Ne yaptık? En büyük hatalarımızdan birisi gittik eczaneden ne lazımsa onu aldık. Mantıklı olanını kullandık. O an için sıkıntılarımızı çözdük. Ama ne oldu? Bir dahaki sene o kuşu uçuramadık. Havada kalmadı. Ciğerlerini bitirdik. Yavru aldık, yavruyu uçuramadık. Veya kuşlarımız kısırlaştı, uçuramadık. Daha olmadı gittik veteriner ilaçlarını denedik. Veterinerlerden zaten Allah razı olsun. Hiç bize bilgi vermiyorlar. Ne yapıyorlar? Ellerinde ne varsa satılmadık. Onu veriyorlar. Yani yıllarca belki kısa dönemlerde çözümler ürettik. Ama eğer ben bu 12 senedir beslediğim kuşları devam ettirmek istiyorsam, yavru almak, uçurmak istiyorsam arkadaşlar bu iş böyle olmaz. Olmuyor da ne yapmak lazım? Yani ciddi, profesyonel insanlarla çalışıp oralardan ilaçlarımızı temin etmemiz lazım.
Ha, bunlar da nedir? Yani bugün en basiti yavrularımız yanık büyüyor. Nedir? Ya yavru bakım hapı. Yani bunu artık yani bunu kullanmadan bu yavrular yanık büyüyor.
Yakından çekeyim mi?
Ya atom bak. Yavru hapımız ondan sonra.
Açalım gösterelim mi abi biraz içini?
Aç abi aç.
Ya bir de orijinal bakın yani şeyi falan.
Yani
Öyle orijinal iş olsun diye değil.
Tabii.
Bak.
Açarken
artık yani bu kuş işi öyle bir profesyonelliğe gitti ki
bunu nasıl veriyoruz abi yavru hapını? Biraz da onu anlatırsak.
abi bunları akşam anne baba bakmış olsa bile akşam kapatırken kümesimiz yavrulara birer tane, eğer biraz ezik büyüyorsa ikişer tane veriyoruz, günlük yetiyor. Hatta bunu yani ezgin, kırgın uçan kuşlarımızda, damızlıklarımızda bile kullanabileceğimiz bir
Bunu yavru ne kadarken vermeye başlıyoruz abi?
abi yavrular şöyle hafiften nasıl söyleyeyim, yani tüylenmeye başladığı zaman verebiliyoruz arkadaşlar yani.
Tüylenmeye ya. Kullanmayan arkadaşlar için.
Yani 15 günlükken verebiliyoruz. Tüylenmeye başladığı zaman birer tane veriyoruz. Yani gelişimi, büyümeyi, tüy yapısını, kas yapısını gerçekten fark edeceksiniz. Ha, ondan sonra şu anda ne var masamızda? Masamızda kalsiyum var. Protein artı kalsiyum. Bu nedir? Ya özellikle bu yumurtlamayan dişlerimizdeki veya kabuksuz yumurtlayan, yumurtaları kırılan kuşlarda, kapalı yerde beslediğimiz kuşlarda yani hepimiz veriyoruz.
Özellikle
Ben de veriyorum. Bak yaptım. Taştan, topraktan, kumdan bir şeyler ama yumurta kabuğunda bir noktaya kadar. Ondan sonra bunu vermezsek olmuyor arkadaşlar. Bu da nedir?
yani yaşlı kuşlarda da kullanılır abi.
Tabii tüy döneminde yine kullanabiliriz. Bu da bir toz ürün arkadaşlar. Bu da bir toz ürün. Suyuna verebiliriz veya nokta atışı çay kaşığının sapıyla ağızlarına bir nohut kadar verebiliriz.
Direkt ağızdan da evet.
Nokta atışı daha güzel oluyor.
Biz öyle yapıyoruz abi.
Nokta atışı daha güzel oluyor. Ondan sonra elimizde neyimiz var? Vitaminimiz var. Ya ben de alıyorum. Daha düne kadar ben de alıyordum ama gidiyorum eczaneye, bana vitamin alıyorum ama ya o benim için yapılmış.
Bu da yakından çek.
O benim için yapılmış ama bu sırf kuş için yapılmış vitamin. Yani sözün kısası arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Ha. Nail arkadaşımız Tyson fabrika şeyinin ilaçlarının, güvercin ilaçlarının bayisini, distribütörlerini almış. Yani biz daha önce de kullandığımız ilaçlardı. Dediler arkadaşlar böyle bir sunum yapalım. Tamam. Ha şunu söyleyeceğim. Sözün kısası ve özü. Ya artık kendimizi kandırmayalım. Eczaneye gidip bir ilaç almakla, efendime söyleyeyim.
İnsan ilacıyla olmaz abi bu iş.
Yani bir yere kadar oldu bak, benim kümesim tıkandı. Ben 2 senedir kuş uçuramıyorum.
Ceylan gibi kuşlarım var. Yavru alamıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Ha ben ölümden döndürdüm kuşları. Çoğunu yani çoğu adamın kesip atacağı kuşları biz dirilttik. Ama sonuç bir yere kadar. Kuşun yaşıyor.
Kısırlık.
Kuşlarımızda yumurtlama sorunu aha had safhada. Ondan sonra döl safhası erkeklerde had safhada. Yani ondan sonra yavru yok ortada ya.
Bunlar bilinçsiz şeye geliyor mu abi?
Ya bunlar işte bu veteriner kullandığımız veteriner ilaçları artı eczaneden aldığımız ilaçlar. Ha sonuç almıyor mu? Alıyoruz. Ama ha şunu yapıyorsanız arkadaşlar, ben senede kuşu beslerim, bir kümes kuşu alır atarım, öbür sene bir daha beslerim diyorsun. Senin için sorun yok. Ama ben bir kanalı beğenmişim, benim için değerlidir, oynuyordur, ben bunu devam ettireceğim diyorsan bu veteriner ilaçlarıyla, eczane ilaçlarıyla bir yere kadar oluyor. Ondan sonra olmuyor. Tıkanıp kalıyorsun. Yani sözün kısası arkadaşlar, güvercine güvercin ilacı verilmesi lazım.
Evet. O çok önemli.
Yani insanlar fabrikalar kurmuş. Yani güvercine güvercin ilacı üretiyor çeşit çeşit. Ne gerekiyorsa onu veriyor.
Biz de insan ilacı veriyoruz.
Ya biz de gidiyoruz eczane. Ya kuşçuluk bu kadar kolay değil ya.
İnsan ilacı.
Bir tane yavrumuz ölüyor. Bir tane kuşumuzdan yavru alamıyoruz veya erkeğimiz ölüyor. Ya günlerce, haftalarca dünyamız kararıyor. Eğer bunları seviyorsak arkadaşlar biraz daha bilinçli, sistemli çalışmamız, sistemli bakım yapmamız lazım. Yani şu anda burada bunlar var. Ha, siz dersiniz ki ben falanca markayı kullanıyorum, saygı duyarım. Öbürü der ki ben bu markayı kullanmıyorum, şu markayı kullanıyorum. Ama sonuçta sözün özü ve kısası şunu söylemek istiyorum. Güvercine güvercin ilacı vereceğiz.
Evet.
Eğer ondan bir şeyleri bekliyorsak, onun soyunu devam ettirmek, çoğaltmak istiyorsak bizim yapmamız gereken güvercine güvercin ilacı vermek arkadaşlar. Yoksa biz niye insanız? Veterinerde de ilaç var. Onu alıp nasıl biz kullanmıyorsak, veterinerden aldığımız büyükbaş hayvanların ilacını da, eczaneden aldığımız insan ilacını da 80-100 gram, bir ton, 2 tonluk ilaç, hayvanların ilaçlarını götürüyoruz, bunlara veriyoruz.
Evet.
Doz ayarı yok, bir ayarı yok. Tamam. O an için bir şeyler aşıyoruz, çözüyoruz ama bu yeterli olmuyor. Eğer biz bu kuşları seviyorsak, öldükleri zaman üzülüyorsak, çoğaltamadığımız zaman sıkıntıya giriyorsak yapmamız gereken profesyonel güvercin ilaçlarını kullanmak. Ha dediğim gibi Nail arkadaşım bunu satıyor diye söylemiyor bu markayı. Ha benim siparişlerim var kendimde. 5 parça siparişim var. Sen gidersin başka marka alırsın. Ona da saygı duyuyorum ama yapmamız gereken şu olduğunu düşünüyorum. Güvercine güvercin ilacı vereceğiz abi.
Güvercin ilacı şart.
Şart, evet.
Bir de içindekileri gösterelim. Şu kağıdın içinde Cumhur abi sen. İçinde ne varmış ne yokmuş.
Ya içinde gerçekten çok yani olması gereken, her kümeste olması gereken ilaçlar var. Yani bir dördün bir mix. Yani bu yaz aylarında olmazsa olmaz bir ilaç.
Çok mükemmel ilaç.
Olmazsa olmaz yani her kümeste olması gereken bir ilaç. Rondizol yine ona keza. Çiçek, iç çiçek. Yani ağzında pamucuk var, git eczaneden al, nidazol al. Abi bunlar biz de yaptık. Düne kadar biz de yapıyorduk. Ha ben bunları söylerken bunun satıcısı değilim. Ben de alacağım arkadaşlardan, kullanacağım yani. Burada Ornamix solunum yolları. Yani ne bileyim. Yani sallabaş, salmonella, yine üst solunum. Yani arkadaşlar ben artık yolumu çizdim. Ha bugün Nail'den alırım. Yarın başka firmadan alırım.
Şunu sen biliyordun abi, şunu biraz.
Evet, evet şu ilaç. Bakın arkadaşlar. Kontille, montille, kontili veriyorum kuşlara, bir tane kurt düşmüyor. Niye düşmüyor? Olmuyor ki. Ben 100 kiloyum, kuşlarım 250 gram. Bak olmazsa olmaz. Yani siparişlerimin arasında olmazsa olmaz kurt düşürücü. Gerçekten de hani bu firmanın kullandığım, bildiğim en iyi ilaçlarından, en önde ilaçlarından birisi. Yine aha benim siparişim şu. Kuşlarda yavru, yumurta, döl verimini arttırmak için kullanılan ilaç. Yani şu yine aynı vitamin. Yani bunun için, bu ilaçları kullanmak için hekim olmaya, çok bilgili olmaya gerek yok arkadaşlar. Üzerlerinde yazıyor zaten. Ya da Google'a yazdığın zaman Google sana söylüyor zaten. Ona göre
Bizden isteyen adamlara biz bilgileri veririz abi.
evet.
Hangi ilaçlardan, hangilerden.
Bir de Cumhur abi şey yapalım mı?
Evet.
Şunu biraz açalım mı? Şimdi bu kurt düşürücü kursaktaki kurtla alakalı mı?
Bu kurt düşürücü. Bağırsaklarda,
Bağırsakla
Bağırsakta.
sindirim sistemindeki.
alakalı. Sindirim sistemi, evet.
Sindirim sisteminde zaten kurt varsa o kuş yani yumurtlamaz. Yumurtlasa yavrusu iyi büyümez. Efendime söyleyeyim. Eğer uçan kuşsa
Abi zaten çoğu kuşlarda ölüm sebebi bu değil mi?
budur, budur. İlk hastalık bundan başlar.
O da şundan mı kaynaklanıyor abi? Şimdi kuşlarda insanlardaki gibi mide yok. Asit sistemi olmadığı için orada çok çabuk parazit oluşabiliyor değil mi abi?
Aynen, aynen.
Kursaklarda, bağırsaklarda.
Zaten güvercinin en büyük şeyi zafiyeti, sindirim sistemidir. Ha, bu da nedir?
Bak bunu
Yani Az kuş besleyeceğiz. Yemimizi de iyisini alacağız.
Evet.
İlacımızı da gidip veterinerden alana kadar ya bu bana çok geliyorsa Süleyman kardeşimle bölüşeceğim, alacağım. Bu bana, şu bana mesela, şu bana 2 sene yeter. Artı arkadaşlar bir de bu toz ilaçların özellikle tabletlerin sıvı ilaçları kastetmiyorum.
Burayı iyi dinleyin arkadaşlar.
Toz ilaçların kullanım tarihleri uzundur ve kullanım tarihi geçmiş olsa da önemli değil.
Toz.
Bu ilaçlar toz nem almadıkça, rutubet almadıkça bozulmaz, sıkıntı vermez, sürekli kullanırsınız, elinizin altında olur. Dediğim gibi Süleyman'ın 20 tane kuşu var, elbette ona çok gelecek. Ben bunu aldım, yarısını bölüşeceğiz. Ya bir şekilde yani ulaşılması gereken, kullanılması gereken güvercin ilaçları, kuşlar için yapılan güvercin ilaçları. Yani bunu dediğim gibi ben de çözdüm. Siz de hepiniz çözüyorsunuz bir şekilde ama sonuçta eğer ben bir kanalı devam ettiriyorum, profesyonelce kuş besliyorum, benim kuşum iyidir, oynuyordur diyorsan, güzel diyorsan, emek veriyorsan o kadar bunları kullanmakta fayda var. Yani herkesin de yorumuna saygı duyuyorum. Biri gider veterinerden alır, biri gider eczaneden alır. Yıllarca ben de aldım ama bitti. Ben dolabımdakileri hepsini attım.
Abi o şeyden artık bir çıkalım ya. Yani şimdi bak kuşta tutulma oluyor değil mi? Yumurta felci geçiriyor. Biz hemen kuşa getiriyoruz, kas gevşetici dekort veriyoruz değil mi?
Evet.
Dekort tamam, kuş hemen ayaklanıyor.
Kuş bitiriyor. Ama
Fakat dekort insan ilacı. Ya biz o hayvanı ayaklandırdık ama başka yeri bozduk, farkında değiliz. Ondan sonra diyoruz ki ne gençler, kuşumuz yumurtlamıyor, kısır oldu. Olur tabii ulan, sen koskoca 100 kiloluk adamın ilacını 1 kiloluk hayvana ağzına zorla istiyor mu diye sormuyoruz ki.
aynen.
Ayaklandı mı ayaklandı. Bu aynı şuna benzer. Adam sakat ama doping kullanıyor ve birinci oluyor. Ondan sonraki süreç hayatı bitiyor adamın. O yarışmayı belki kazanıyor ama hayatı bitiyor. Şimdi abi tonluk hayvanın ilacını getiriyoruz şeye veriyoruz ya. Sen söyle.
250 gramlık kuşlara veriyorlar.
250 gramlık kuşa veriyoruz. Abi bundan bir çıksınlar. Bir de şu var abi benim anladığım kadarıyla. Şimdi burada yelpaze geniş, çeşit var.
Yelpaze geniş. Evet.
Bunun için Nail kardeşimizi arayacaklar.
Yani aynen.
Onun üzerinden
Aynen. Sıkıntı neyse doğru teşhis, doğru ilaç, yani tedavi oluyor arkadaşlar.
bir de şöyle de diyebilir miyiz abi? Mesela arkadaşlara, ya arkadaşlar bu ilaçlar güzel. Kullanın, tavsiye ederiz. Biz bunun güzel olduğuna inanıyoruz ama tek güzel de bizimki dersek şimdi öbür firmalara ayıp etmiş olur.
Ya şimdi firma tercihi herkes istediğini alabilir.
Yani evet, ama denesinler kardeşlerim, bir şey kaybetmezler.
Nasıl? Evet. Evet.
Yani
Kaliteli ilaçlar abi, kullandık hepsini.
Çünkü ilaç, bir de biz şeyden almıyorsunuz bunu.
Evet abi.
İlaççı bir firmadan almıyorsunuz. Nail'den alıyorsunuz.
Evet.
Ankara distribütöründen. Şimdi adam merdiven altı üretiyor abi. Merdiven altı bilmiyorsun, görmüyorsun. Adam o işe baş koymuş. Ama bu adamların bütün ürünleri zaten burada gerekli internet siteleri, patentleri hepsi var. Patentli ürünler. Onun için arkadaşlar denesin. Biz de burada dostane.
arkadaşlar benim yani evet en son söyleyeceğim dediğim gibi güvercine güvercin ilacı, insana insan ilacı ve büyükbaş hayvana, şey hayvana veteriner ilacı yani kullanmamız gerekiyor. Yani dediğim gibi diğer arkadaşlara da saygılıyım. Yıllarca dediğim gibi ben de eczaneden aldım, çözüm ürettim. Oldu, olmadı mı? Ondan sonra veterinerden aldım, çözüm ürettim.
Ya da olduğunu zannettik abi.
Oldu, o an için oldu ama bak görüyorsun.
Evet, olduğunu zannettik.
Yavru var mı?
Yumurtlamıyor, evet.
Yumurta var mı? Yok.
Kuşlar hep kısıra döndü çoğu.
Kısırlaştı.
İşte biz olduğunu zannettik. Yani işin aslında bir de şu var arkadaşlar, dinleyen bütün güzel insanlar. Yani işin özü kuşlarınızı hasta yapmayın. Yani hasta yapmayın. Hasta yaptıktan sonra da denize düşen demir can simidine sarılır. Ama doğru can, sağlam can simidi bulursunuz ama çürük bulursunuz.
Aynen.
Yani dediğim gibi arkadaşlar
İşin özü kimse hayvanını hasta yapmaz.
Biz de söylüyoruz abi işte kullandık bunları biliyoruz.
güvercine,
Evet ha.
Hani biz de arkadaşlara
Ama kuşu kıymetli olan varsa, sıkıntısı olan varsa Nail kardeşimizden bir de bunları denesin. En azından ikinci bir sefer aradıklarında muhatap bulurlar.
aynen çok büyük bir paralar değil abi.
Nail kardeşim. Ha, çok astronomik de rakamlar değilmiş.
ya dediğim gibi arkadaşlar ben bunu alacağım. Süleyman arkadaşımla paylaşacağım.
Çünkü bir kişiye fazla gelebilir.
Yani bir kişiye 2 sene 3 sene yetecek bir ilaç bu.
Evet.
Yani bu şekilde de çözüm üretilebilir. Maliyetler düşebilir. Yani ben bunu koyup da hepsini birden kendim içecek değilim. Yani fazla, bana çok fazla gelir. Ama ne yapacağım? Süleyman'dan bölüşeceğim. Bu vitamin bana 2 sene yeter normalde. Ama ne yapacağım? Onunla alacağım, bölüşeceğim ihtiyacı olanla. Yani arkadaş ortamında. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi olmazsa olmaz. Benim söyleyeceğim son söz güvercine güvercin ilacı.
Aynen.
Bir de şöyle de toparlayalım. Cumhur abim esnaf. Süleyman abim emekli. Ben de esnafım. Nail yeğenim de bu işe gönül vermiş. Bizden aracı olmak, bizden dostlara tavsiyede bulunmak.
Ya biz kullandığımızı söyledik yani, yoksa
Biz tavsiyede bulunuyoruz arkadaşlara. Biz bu işin üzerinde,
biz bu iş yani
iş yapan, para kazanan kurumlar değiliz. Yani milletin de aklına yanlış bir şey gelmesin, değil mi abi?
Aynen öyle.
İşte ben de direkt abi hani ben kendim anlatsaydım belki farklı olurdu ama sizi aldığım için, size söylediğim için.
Ha, evet. Evet. Ha.
Cumhur abimiz
Ya Nail yeğenim de bu işlere gönül vermiş. Tabii gönül verene de desteklemek lazım. Ya biz bir camiaysak, kuşçu camiaysak, lafa geldi mi birbirimize laf konuşturmuyoruz ki ben konuşturmam.
eyvallah abi.
Kuşçuları severim.
Yani onun için biz burada Nail yeğenimize destek olmak istiyoruz. Biz bu kadar oluruz. Siparişlerimizi de verdik zaten. Anlatabildim mi? Bunu ben bir kere alırım. Bir kere alırım. Olmadı mı sırtımı dönerim. Bir daha Nail'in sözüne de itimat etmem.
Aynen.
Ama ben güveniyorum. İnanıyoruz. Biz alıyoruz.
Dediğim gibi yani doğru teşhis, kesinlikle doğru teşhis ve güvercin ilacı.
Sizin de almanızı tavsiye ederim. Evet. Abi firma basit bir firma değil ya.
Benim burada kullanmış olduğum ilaçlar var.
Ha firma
Daha önce karışık kullanıyordum. Veterinerde kullanıyordum. Güvercin ilacı da. Fakat veterinerler hepsini çıktık. Ha ben şunu kesinlikle kullandım. Randıman aldım. Yavru hapı. Güzel bir yavru hapı. Ve orada kurt düşürücü ilacı var. Şu anda burada numunesi yok.
o çok önemli bak. Onu es geçmeyin.
O kurt düşürücü olmazsa olmaz. Ne bileyim. Birondizol bana göre bir kümeste olmazsa olmaz. 4'ün 1 mix olmazsa olmaz. Elinin altında olması gereken şeyler. Daha sonra gecikiyoruz. Kargoya, ha ben kendim hatayı yaptım. Daha kışın yaptım aynı hatayı. Ya alayım mı almayayım mı? Veteriner ilaçları var elimde. Devam ettim, ettim. Artık çözüm vermemeye başladı. Ha ben siparişi verdim. İlaçlarım geldi ama gelene kadar da benim 20 tane kuşumdan elimde 2 tane kaldı. Ne olurdu bunları ben zamanında getirseydim? 20 taneden 2 değil de elimde 12 tane kaldı. Yoksa hastalık girdi mi? Allah göstermesin yıkmayacağı bir şey yok. Hani kümesi yok yani. İlla zayiat vereceğim.
Önemli olan hastalık sokmayın.
Yani zayiat vermedi ama işte dediğim gibi 20 kuştan bir 2 tane kalmak var elimde. Bir de 12 tane kaldı.
Aynen. Bir de normal atıyorum kümesinde sağlıklıysa bu ilaçları kullanmanın bir
Aslında yani bunu her
Şu yavru için olabilir. Destek anneye babaya.
o direkt zaten her zaman verebiliyorsun.
zaman fakat bunu her zaman bunlar her zaman kullanabilecek ilaçlar. Birisi vitamin, birisi kalsiyum.
Ya, evet.
Kalsiyum, protein.
Ben anladığım kadarıyla bunlar abi hasta olmadan devamlı
Biri
Aynen.
şey ecza dolabında olması gereken ilaçlar arkadaşlar.
bunlar verilecek.
Ben onu anladım abi.
Antibiyotik şeyleri var.
Yo ben şunu demek istedim, hani atıyorum illa kuşum sağlıklı ama vermesek de hani şey diye ben bunlar direkt verebiliyoruz
Yok. Yok. Şimdi
Az az, az az
arkadaşlar.
yok.
Aynen.
bağışıklık sistemini zayıflatmadan
Bak mesela burada 4'ün 1 mix var. Yani devamlı verilmez. Rondizol var. Hastalık dönemlerinde teşhisi doğru yapacağım, vereceğim. Ornomix var. Solunumla ilgili. Bunlar antibiyotikler olduğu için bunlar devamlı veremez.
bunlar devamlı veremez. Hastaya vereceğim.
Devamlı verirsen ne olur? Kuş bunlara alışır. Sağlıklıyken verirsin verirsin. Hastalandığı zaman da çözemezsin, iyi edemezsin.
Aynen. Yo vitamin olarak dedim hani.
Ama tabii vitamin şu yavru hapı her zaman uçana da ver, enerji sağlasın. Kalsiyum, vitamin, bunlar her zaman periyodik verilebilecek şeyler. Ama dediğim gibi antibiyotik türevlerine gelince onlar sadece hastalık döneminde verilecek ilaçlar.
Evet arkadaşlar, kanalımızın sonuna geldik. Şöyle de en son gösterelim firmanın ismini. Şöyle arkadaşlar. Bize ulaşmak isteyen arkadaşlar Herkes arayabilir arkadaşlar. Olmazsa olmaz arkadaşlar. Yani onlarca, yüzlerce ilacımız var arkadaşlar. Kuşunuzu aynen abi.
Biz sadece üçünü. Üçünü de ağırlık koyduk. Olmazsa olmaz.
Evet.
Bu üçlü seti herkes bulundursun.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Diyeceğim kuşlarında sıkıntı olan, olmayan fark etmez arkadaşlar. Bizi arayıp kuşumuzda şu hastalık var, bu hastalık var. Biz onlara önereceğimiz ilaçlar elimizde mevcut arkadaşlar. Adres, kendi bilgilerinizi verdim mi 2-3 gün içinde elinizde olur arkadaşlar. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.